Hazreti Ebubekir radıyallahu anh halifeliği döneminde birçok zorlukla karşılaşmış olsa da her zaman sağlam iradeli bir lider olarak hareket etmiştir. Bu zorlukları aşarak İslam'ın güçlenmesine ve gelişmesine büyük katkıda bulunmuştur. Hazreti Ebubekir, Allah Teala'nın onun en sevgili Resulünün sevgili dostudur. Kur'an-ı Kerim'de ifadeyle ikinin ikincisidir. Canıyla, malıyla ve ailesiyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin etrafında adeta pervane olmuş. Ömrünü ve bütün mal varlığını İslam'ın muhafazası ve neşri için vakfetmiştir. Hazreti Ebubekir, dini idrak etme hususunda son derece firasetli, sır ve hikmetlere vakıf, yüksek anlayış sahibi, nerede, ne zaman, nasıl konuşacağını gayet iyi bilen, yumuşak huylu ve çok cömert bir zattı. Az konuşur, halifeliği sırasında da kumandan ve valilerine az konuşmalarını tavsiye ederdi. Ayet-i kerimeleri ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sözlerini en iyi o anlardı. Zira ömrü boyunca Efendimiz'den hiç ayrılmamıştı. Bedenen ayrı kaldığı kısa zamanlarda bile kalben onunla beraber olarak daima bağlı bir halde bulunurdu. Ashab-ı kiram Ebubekir Efendimizin kıymetini bilir, onu kızdırırsak Resulullah gazaplanır. Resulullah gazaplanınca da Cenab-ı Hak gazap eder ve biz helak oluruz diye ona karşı çok dikkatli davranırlardı. Efendimiz ona şu ebedi müjdeleri vermişti. Ey Ebubekir! Ümmetimden cennete ilk girecek kişi olman sana kafi değil midir? Zorluklara göğüs geren ve İslam'ın yayılması için büyük çaba sarf eden Hazreti Ebubekir tüm Müslümanlar için örnek bir liderdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatının ardından İslam aleminin başına geçen ilk halife olan Hazreti Ebubekir'in kısa süren fakat oldukça önemli bir saltanatına bu videoda şahit olacaksınız. Hazreti Ebubekir, ashab-ı kiramın en varlıklarından biri olmasına rağmen malını ve canını Allah yolunda cömertçe feda etmesiyle bilinirdi. Resul-i Ekrem Efendimiz'e peygamberlik geldiğinde Hazreti Ebubekir'in kırk bin dirhemlik bir serveti vardı. Bu servetin büyük bir kısmını İslam uğruna infak etti. Müslüman köleleri azat etti ve müminlere her türlü desteği sağladı. Hicret sırasında yanına aldığı beş bin dirhemi Medine-i Münevvere'de Allah için infak etmeye devam etti. Bir gün babası Hazreti Ebubekir'e zayıf ve güçsüz köleler satın alıp azat etmek yerine güçlü ve kuvvetli köleler satın alarak kendisini korumasını tavsiye etti. Fakat Hazreti Ebubekir'in tek gayesi Allah'ın rızasını kazanmaktı. O köleleri azat ederek Allah katındaki mükafatı umuyordu. Hazreti Ebubekir servetinin tamamını defalarca Allah yolunda infak etmesiyle de örnek teşkil etmiştir. Resulullah Efendimizin ailene ne bıraktın ya Ebubekir sorusuna ise onlara Allah ve Resulünü bıraktım cevabını vermiştir. Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatının son demlerine doğru sağlığı kötüye gitmeye başlamış, gücü düşmüştür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasta bir halde yatarken içeriye Ayşe annemizin kardeşi Abdurrahman girer.
Elinde misvak, Ayşe annemiz ister misin ya Resulullah, misvak kullanayım sana deyince konuşacak gücü kalmamıştır. Gözüyle onaylar. Ayşe validemiz Efendimiz Aleyhisselam'ı misvaklar. Son anlardır, son demlerdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ayşe ne kadar ağırmış bu ölümün sekeratı der ve şehadet getirdikten sonra ruhunun ufkuna yürür. Olay Hazreti Ebubekir'e ulaşır. O gelirken Hazreti Ömer'in kılıcını çekmiş olduğunu görür. Şöyle der: Kim Muhammed öldü diyorsa bu kılıçla onu doğrarım. Biz daha onunla münafıkların kökünü kazıyacağız. Ardından döner, Hazreti Osman'ı köşede perişan halde görür. Hazreti Ali başka bir köşede aynı halde. İlk olarak içeri girer. Efendimizin mübarek yüzündeki örtüyü kaldırır. Ardından alnından öper ve der ki, Ya Resulullah, hayattayken de güzeldin, vefatında da güzelsin. Sonra dışarı çıkar. Bütün dağılmışları toparlayarak dağ gibi bir adam lazımdır ve bu vazife Hazreti Ebubekir'e düşer. Şu konuşmayı yapar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra altı yüz otuz iki yılında ilk kez ardından, Ey insanlar! Allah birdir, ondan başka ilah yoktur. Muhammed onun kulu ve elçisidir. Allah apaçık hakikattır. Muhammed'e kulluk eden varsa bilsin ki o ölmüştür. Allah'a kulluk edenlere gelince şüphesiz Allah diri, baki ve ebedidir. Size Allah'ın şu buyruğunu hatırlatırım. Muhammed sadece bir elçidir. Ondan önce peygamberler gelip geçmiştir. Şimdi o ölür veya öldürülürse siz ökçeleriniz üzerinde geri mi döneceksiniz? Kim ökçesi üzerinde geriye dönerse Allah'a hiçbir ziyan veremez. Allah şükredenleri mükafatlandıracaktır. Allah'ın kitabı ve Resul'ün sünnetine sarılan doğruyu bulur. O ikisinin arasında ayıran sapıtır. Şeytan, Peygamber Efendimizin ölümüyle sizi aldatmasın, dininizden sapıtmasın, şeytanın size ulaşmasına fırsat vermeyiniz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra altı yüz otuz iki yılında ilk halife seçimi gerçekleşti. Peygamber Efendimizin vefatının ardından Ensar ve Muhacirler yeni bir lidere karar vermek için Sakife denilen bir yerde toplandılar. Ensar'ın görüşü Hazreti Muhammed'in vefatından sonra liderin kendilerinden seçilmesini gerektiğini savundular ve Hazreti Sa'd bin Ubeyde'yi halife olarak önerdiler. Bu sırada muhacirlerden Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Ubeyde bin Cerrah oraya geldiler. Akıllarında ise ümmetin imamı muhacirdendir hadisi vardı. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer ve Ubeyde bin Cerrah'ı halife olarak önerdi. Hazreti Ömer'in tavrı Ubeyde bin Cerrah'a halife olması gerektiğini söylerken Ebu Ubeyde bin Cerrah ise Hazreti Ebubekir'in daha önce Peygamber Efendimiz tarafından hac emiri olarak tayin edildiğini ve vefatına kadar da bu görevi yürüttüğünü hatırlatarak halifeliğin Ebubekir'e verilmesi gerektiğini savundu. Ebu Ubeyde bin Cerrah Ebubekir'e biat etti.
Ve diğer muhacirler de onu takip etti. Daha sonra Ensar da Ebubekir'e biat etti. Ebubekir tüm Müslümanların biat etmesi için umumi bir biat istedi. Bu isteğin amacı İslam toplumunda birlik ve beraberliği sağlamaktı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra Medine dışında dinden dönme, irtidat olayları baş gösterdi. Bu olayların arkasında yatan sebepler karmaşıktı ve siyasi, dini, ekonomik, sosyal faktörlerin bir kombinasyonunu içeriyordu. Bazı gruplar Hazreti Muhammed'in vefatıyla birlikte siyasi ve dini liderliğin kendilerine geçmesi gerektiğine inanıyordu. Bu gruplar zekat vermeyi reddetme ve Medine'de yönetimde söz sahibi olma gibi taleplerde bulunarak irtidatlarını haklı çıkarmaya çalıştılar. Diğer gruplar ise peygamberlik iddiasında bulunarak ortaya çıktılar. Yemame'de Evs kabilesinden Sarac ve Müseylime, Müseylimetül Kezzab bu sahte peygamberlerin en önemlileridir. Sarac kadın peygamber olarak ün kazanırken Müseylime ise kendisini Hazreti Muhammed'in halife olarak ilan ederek geniş bir takipçi kitlesi topladı. Halife Hazreti Ebubekir bu irtidat olaylarına karşı hızlı ve kararlı bir şekilde hareket etti. Medine'nin bu zorlu zamanlarında Halife Hazreti Ebubekir on yedi yaşında dünyaları titreten sahabe Usame bin Zeyd komutasında on iki bin kişilik bir ordu hazırladı. Medineliler bir araya gelerek Ebubekir'e yalvardılar. Ey Ebubekir! Resulullah yeni vefat etti. Biz zaten güçsüz durumdayız. Şu anda onları gönderirsen bize saldırı olabilir. Lütfen onları gönderme dediler. Fakat Ebubekir onları dinlemedi. Medineliler daha sonra Ömer'e giderek ey Ömer, Ebubekir öyle bir ordu gönderiyor ki biz onu ikna edemedik. Bari sen söyle, ordunun başına Usame'yi göndermesin. Usame daha on yedi yaşında bir delikanlı dediler. Ömer Ebubekir'e giderek önce orduyu göndermemesini, sonra da Usame bin Zeyd yerine başka bir komutan atamasını istedi. Ebubekir öfkeyle Ömer'in sakalından tutarak cahiliyenin cesuru İslam'ın korkağı mı oldu? Ben Allah Resulü'nün çıkardığı bir orduyu Medine'de durduramam. Medine'ye bassalar da, talan etseler de, Resulullah'ın hanesine girseler bile ben bu orduyu göndereceğim dedi ve orduyu yola çıkardı. on iki bin kişilik bir ordu hazırladı ve Usame bin Zeyd'i komutan olarak atadı. Medineliler bu orduyu göndermenin riskli olduğunu savunsa da Ebubekir, İslam'ın birliği ve bekasını korumak için bu riski göze aldı. Ebubekir'in ordusu irtidatçı gruplara yapılan savaşlarda zafer kazandı. Medine'nin kontrolünü yeniden sağladı. Müseylime ve Sarac gibi sahte peygamberler de bu savaşlarda öldürüldü. Ancak irtidat olayları kısa sürede bastırılmış olsa da İslam toplumunda derin izler bıraktı. Bu olaylar Hazreti Muhammed'in vefatından sonra İslam'ın karşı karşıya olduğu zorlukları ve yeni bir lider seçmenin önemini gösterdi. Kur'an-ı Kerim'in toplanması ve Mushaf'ın oluşması. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer'in Kur'an toplatılmasının fikrine ilk başta sıcak bakmasa da Ridde savaşlarında vahiy katiplerinin ve muhafızlarının çoğu şehit düşmesi üzerine bu fikri kabul etti ve Kur'an ayetlerinin bir araya getirilmesini sağladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında inen vahiy katipler tarafından ceylan derisine, beyaz taşlara, hurma dallarına yazılırken sahabelerin çoğu da Kur'an'ın hafızıydı.
Fakat yazılı olan ayetler dağınıktı ve hafız sayısı azalınca Kur'an'ın muhafazası konusunda endişeler oluşmaya başladı. Bunun üzerine Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Zeyd bin Sabit'in başkanlığında bir heyet oluşturarak herkesin elindeki Kur'an nüshalarını getirmesini emretti. Toplanan nüshalar titizlikle kontrol edildi. Şahitlerle doğrulanarak hafızların rivayetleriyle teyit edildi. Böylece tüm ayetler bir araya getirilerek Mushaf adı verilen ilk nüsha oluşturuldu. Bu mushaf Hazreti Ebubekir'den sonra Hazreti Ömer'e, ondan sonrası Hazreti Hafsa'ya geçti. Hazreti Osman döneminde ise çoğaltılarak İslam coğrafyasının tüm eyaletlerine dağıtıldı. Hazreti Ebubekir döneminde İslam'ın Arap Yarımadası dışına yayılması için ilk fetihler başlatılmıştır. Bu fetihler hedef İslam'ı tebliğ etmek ve bölgede insanlara karşı barış ve adaleti getirmekti. Hazreti Ebubekir ilk olarak Suriye'yi fethetmek için bir ordu göndermiştir. Hüsamin bin Zeyd komutasında bu ordu Bizans egemenliğindeki Suriye'de ilerlemiş ve bölgedeki kabileleri kontrol altına almıştır. Halit bin Velid komutasındaki bir diğer ordu ise Sasanilerin egemenliğinde Irak'a gönderilmiştir. Bu ordunun zaferleri sonucunda Hire Beyliği İslam devletine bağlanmış ve Fırat Nehri çevresindeki kabileler İslam'ı kabul etmiştir. Hire'nin fethiyle birlikte ilk defa cizye vergisi alınmaya başlanmıştır. Müslümanların Güney Filistin'i ele geçirmesi üzerine Bizans İmparatorluğu Heraklius elli bin kişilik bir orduyu Suriye'ye göndermiştir. Bunun üzerine Halit bin Velid Suriye'ye gelerek İslam ordularının başına geçmiştir. altı yüz otuz dört yılında Yermuk Irmağı kıyılarında iki ordu karşı karşıya gelmiştir. Bu savaşta Müslümanlar Yermuk Zaferi olarak tarihe geçen bir zafer elde ederek Bizans ordusunu yenilgiye uğratmış. Bu zafer Müslümanların Bizans'a karşı kazandığı ilk büyük zaferdir ve Suriye'nin kapıları İslam ordularına açılmıştır. Hazreti Ebubekir halifeliği döneminin en önemli özelliklerinden biri İslam'ın ilk kez Arap Yarımadası dışında Suriye, Filistin, Irak'ta yayılmasını sağlamıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından temelleri atılan İslam dini Hazreti Ebubekir döneminde iyice kökleşmiştir. Hazreti Ebubekir Yermuk zaferinden sonra hastalanmış ve vefat etmeden önce namaz kıldırma görevini de Hazreti Osman'a devretmiştir. yirmi üç Ağustos altı yüz otuz dörtte altmış üç yaşında vefat etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına defnedilmiştir. Hazreti Ebubekir'in hikayesi bize inançlı bir liderin nasıl olması gerektiğini ve zorluklar karşısında nasıl sağlam kalabileceği konusunda ilham verici bir örnek sunmaktadır. Bu videonun sizlere ilham vermiş ve Hazreti Ebubekir hakkında daha fazla bilgi edinmenizi sağlamış olmasını dileriz. Videoyu Hazreti Ebubekir'in birkaç sözüyle bitirmek istiyorum. Kendine kabir değil, kendini kabre hazırla. Sabırda zarar, hüzün ve telaşla fayda yoktur. Kabre hazırlıklı gelin. Kim ki kabre hazırlıksız gelirse o kişi denize kayıksız açılmış gibidir. Bu videoda Hazreti Ebubekir'in hayat ve İslam mücadelesini ayrıntılarını birlikte keşfettik. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarihimizi ve kültürümüzü anlamak için yaptığımız diğer videolarda buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın.